Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şu anda Etlik'te berber dükkanındayım. Evet, e, karşımda efendi var. Yayınıma hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Nuri Akpınar ismim, otuz üç yaşındayım. Berberliğe on beş yaşında başladım. Kendi dükkanıma bir yıl önce başladım. Hayat öyle ilerliyor.
Evet, peki e, bu sektöre nasıl girdiniz?
Okumayı sevmediğim için yani bir meslek edinmek istedim. Yani hayatımı kurtarmak için berberliği seçtim diyelim.
Okumayı niye sevmediniz?
İlkokul öğretmenimlerinden dolayı
Niye? Yani
ciddi şiddete uğradım. Yani köydeydim ilkokulda. Yani dayak atıyordu öğretmenler.
Niğde'de mi?
Tabii köyde.
Hı
Yani okuldan o gün bugündür soğudum.
hı.
Baba vefat etti. Ankara'ya geldi üvey baba yanına. Üvey baba da sahip çıktı sağ olsun. Onu da kaybettik. Duble yetim olduk yani.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Hayat böyle ilerliyor özet olarak.
Anladım. Evli misiniz?
Evliyim, beş yıllık evliyim.
Çocuk var mı?
Yok şimdilik, inşallah niyetlendik bakalım.
Anladım. Ee, bu sektörün artısı ne, eksisi nedir?
Yani artısı eksisi tabii ki insanlara hizmet konusu, yani hizmet sektörü güzel bir sektör. Ama eksi yanından şimdiki gençler iş öğrenmek istemiyorlar.
Direkt para getirmek istiyor.
Evet, yani adam geliyor, ben kaç para alacağım? Sen bana ne vereceğim, ben sana kaç para vereceğim? Yani insan yetişmiyor. El sanatlarında özellikle de çırak yetişmiyor. Çırak bulmakta zor, ciddi zorlanıyoruz.
Ama el sanatları ayrı bir meziyet ya.
Yani şimdi eskiden berberlik insanın saçı fazlalıktı, uzar kestirir. Şimdi artık makyaja döndü. İnsanlar haftada bir tıraş oluyor, saçlarını tarıyor. Yani insanlar kendine değer vermeye başladı. Böylelikle yani bizim mesleğimiz ve diğer el sanatları altın çağına giriyor. Çünkü yetişen yok alttan. Yetişen olmayınca kıymetleniyor.
Artık sanayide çalışan da yok. Yani artık insanlar TikToker oldu, YouTuber oldu. Değerler değişti.
Herkes kolay para, kolay para peşinde koşuyor.
Ama bu da normal bir şey yani. Para e, kazanmak istemeleri.
Emek olmayınca yemek olmaz. Yani o şekilde örülen duvar yıkılır. Yani bunu adım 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 kademe kademe olması lazım. Yani bir insanın, yani günümüz gençleri özellikle sorumluluk nedir bilmiyorlar. Sorumluluk almayı bilmiyorlar. on beş yaşında çocuk dolaptan yemeğini masaya koymayı bilmiyor. Anne acıktım diyor. Askerlik desen askerlik bitti, erkek nesli öyle.
Ama şimdi orada şimdi Türk toplumundaki zaten çocuk yetiştirme biçimi yanlış. Şöyle bir çocuğa kız olsun erkek olsun her işi öğreteceksiniz.
Çok yanlış. Evet.
Çin'de ana sınıfında her işi öğretiyorlar kıza da erkeğe de. Bilmem anlatabildim mi? Yani öyle şey değil. E, çünkü e, öğrenmede yarar var. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle ama öğreten de yok.
Hı. Artık hiçbir şeyin kadını erkeği de kalmadı. Her şeyi yapmak durumunda kalıyorsun.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Mesela eşi vefat eden ya da ayrılan erkek arkadaşlar var. Yemeğini, her şeyini kendisi yapıyor. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, yapmak zorunda kalıyorsun. Yapma, yapmalısın da.
İşte bir de böyle bir kes- kesim, rahat kesim geliyor. Yani her şey önüne koyuluyor, her şey önüne koyuluyor. Yarın çocuğun annesi babası ölse aç kalır yani.
Allah korusun.
Öyle bir nesil var ya. on beş, benim arkadaşım anlatıyor. on beş yaşında çocuk lokantada yemek yedi, kartı veriyorum diyor. Hesabı öde gel. Neyin hesabı diyor. Yediğimiz yemeğin hesabı nereye ödeyeceğim diye soruyor diyor. Yani bir de öyle boş nesil geliyor. Telefon, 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 telefon.
En azından sorarsın nereye ödeyeceğini. Yani. Şimdi sizin mesela babanızın vefat edişi de iş hayatınıza bir an evvel e, girmenizi sağladı değil mi?
Tabii ki yani ben babasız büyümemin e, hani artısı eksisi derler. Artısı otomatikmen e, şey oluyoruz. Sorumluluk alıyoruz. Çünkü baba sevgisi yok, destek yok, para yok. E bu sefer kendi hayatımızı kendimiz kurmamız gerekiyor. Artısı o. Eksisi de işte sevgi eksikliği. Yani baba sevgisinden.
E, benim de babam on iki yaşında trafik kazasında vefat etmişti. Ama böyle kalabalık bir aşiret gibi aileydi olduğum için hani çok böyle yokluğunu görmedim.
Allah rahmet eylesin.
Okumaya biz endekslendik. Okuduk işte, çalışın falan filan. Şimdi YouTube videoları e, e, çekiyorum.
Çok güzel, çok güzel.
İzleyicilerimize yararlı olmak adına, olabilmek adına.
Evet.
Ondan sonra. E, peki erkekler daha çok ne yaptırıyorlar? Mesela saçlarını kestiriyorlar.
Saç sakal, cilt bakımı, manikür, pedikür. Yani olan bütün hizmetleri değerlendir.
Manikür pedikür erkekler de mi yaptırıyor?
Tabii tabii. Yani artık popüler oldu.
Ben Hı hı.
Yani manikürsüz yakında gireceğiz ona da.
Lazer epilasyon yapıyor musunuz erkek? Yakında gireceksiniz.
Hı hı, yani hedeflerimizi koyduk. Aşağıda bizim üç tane odamız var.
Hı?
Bakım odası, masaj odası, lazer epilasyon. Ama cihazı profesyonel devam etmek için bir güzellik uzmanı arıyorum. Bulduktan sonra lazere başlayacağız.
Anladım. Ee, kaç kardeşsiniz?
beş.
Diğerleri bu sektörü başka iş...
Diğerleri iki tane kız kardeşim var evli. Bir tane kardeşim kuyumcu tamircisinde çalışıyor. Bir tanesi de askerde. O da bayan kuaförlüğünde biraz ilgilendi.
Anladım. Hı. Annenizin bakış açısı ne oldu? Yani bu sektöre girişinizde?
Annem tabii ki sevindi.
Hı hı.
Yani bir iş öğrenip sabahları uyanıp normalde uyanmayan çocuk diyor. Sabah diyor, uyanıp diyor benim işe gitmeme, o sorumluluğu almama kadın mutlu oluyordu.
Hı hı.
E şimdi de aynı şekilde yine mutlu.
Türk toplumu evde uyuyan insanları sevmiyor bile ya, değil mi?
Sevmez tembel insanı Allah da sevmez.
Çalışkanları seviyor, değil mi?
Tabii ki tabii ki yani mekanizma çalışmadığı zaman problem oluşur. Yani bir hayvanı misal köpeği eve kapatıyoruz. Köpeğin koşmaya, enerjiyi atmaya ihtiyacı var. Stres oluyor. Aynı şekilde insanda da altı saat uyur. O enerjiyi atamazsa otomatikman strese dönüşür. Daha önce köy yaşamında yani insanlar ne kadar rahatlaştı o kadar stres olmaya başlıyor.
Yani ayağı toprak görmüyor insanoğlunun şu an. Vücuttaki elektriği atamıyor.
Tabii canım.
Bu sefer antidepresanlar.
Şimdi şehirlerde yapılan işler farklı, eee, küçük yerlerde toprak işleri farklı.
Evet.
Değil mi? Yani şehir işlerinin, şehir hayatının getirmiş olduğu sektörler farklı. Mesela kuaförlük sektörü bilmediğim için bana zor gelir.
Evet.
Özellikle bayan kuaför, ben çocukluğumdan biliyorum. Mesela o Türk filmlerinde böyle kazan gibi bir şeye sokuyorsun ya kafanı. Annemler giderdi öyle yapardı, perma yaptırırdı.
Isı verirdi o da.
Ya bu nasıl oluyor falan filan derdi. <chuckles> Ha?
İşte o, o zamanlarda insanlar ona meraklıydı. Yani perma bir dönem çok ciddi modaydı. Şu anda da erkeklerde perma moda olmaya başladı.
Hı hı.
İnsanlar artık değişiklik istiyor. Yani insanlar fantazinin peşinde.
Evet, evet.
Bunun açıklaması net bu.
Peki saçı uzun erkekler geliyor mu?
Geliyor geliyor, gelmez olur mu?
Onlar saç kestiriyor mu? Ne yaptırıyor yani?
Bazı kısa saçlı bayanlar da geliyor, saçlarını kesiyoruz mesela. Bayan kuaförü kısa saç kesemiyor. Hani biz de çok uzun saça hitap edemeyiz. Ama böyle ense saçlarına istediğimiz gibi şekillendiririz, model veririz.
Anladım. Eee, yani aslında ben hep derim ki erkeklerin saçı kısa derim. Yani uzun değil derim.
Mesela benim arkadaşım on günde bir tıraşa gelir.
Peki şunu söyleyeceğim. Erkeklerin saçı niye kısa? Niye kısa olmak zorunda? Eski çağa baktığım zaman erkekler de saç uzatıyormuş. Yani bu nereden gelmiş?
Yani şimdi bunun cevabını veremem ama çocukluğa döndüğünde mesela erkek saçı uzadığı zaman e, patatesçi. Erkek çocuğunun enerjisini saç ciddiye alır. Çocuklukta mesela erkeğin saçını makineye vururlar. O çocuğun enerjisi, yani erkeklik duyuları ortaya çıkması için kıza dokunmazlar. Kızlar uzun saçlı olur.
Ama niye benim annemin babasının kucağında bir fotoğrafı var. Köyde çekilmişler. Dazlak yaparmış. Şöyle durmuş mesela. Çok gülerim o fotoğrafına.
Yani aslında saç enerjiyi alır.
Babası hep sıfıra vururmuş yani kız çocuğu olmasıyla ilgili olarak.
Kız için artı.
Hı hı. Ama ben de çok uzun saçı sevmiyorum.
İyi bir şey.
Küt saç daha uzun.
Yani daha güzel.
Hı?
Bir de aralara böyle balyaj, gri, kütlendirme yaparsan daha şık olur.
Ya şimdi mesela benim uzun saçla ilgili şöyle bir şeyim vardı. Okula yetişmek zorundayım. Annem de yetişmek zorunda. Saçım böyle hep keçi olurdu. Ben ağlardım. Annem hızlı hızlı tarardı. Bir gün babaannem dedi ki ya kız kızım dedi. Ben hep anlatıyorum bunu videolarımda. Kızın saçını kesti dedi. Hem kendin yetiştirirsin okula dedi. Hem de kızla. Gittim küt seç kestirmiştim. Babaannemden Allah razı olsun. Rahat ettim ya. Yani e, küt saç kısa saç iyi oluyor.
Yani daha bu kişisel mevzu.
Tabii tabii.
Senin rahatlığın, onun rahatlığı, ya bu değişir. Ama genelde kısa saç her zaman en sağlıklısıdır.
Tabii tabii. Uzun saç bakımı çok zor oluyor.
Tabii kışın kurutması,
Ben Kızılay'da bir kız gördüm. Mesela kadın saçı ayaklarına kadar uzundu. üç dört sene olmuştur.
e, ticari yönden de uzatanlar var öyle.
Ticari yönden nasıl?
Saçı kesip satıyorlar perukçulara.
Hı.
Orijinal boya işlem görmemiş saçlar da para ediyor biraz.
Ne kadar ediyor ki peruk?
Yani işte günümüzde bir on on beş bin eder mesela bir saç. İşlem görmemiş, boyanmamış.
Hmm. Ama ona bakmak, bakım yapmak lazım.
Uzasın yeterli.
Ya o ayaklarına kadar olan saç ayağa dolanır ya.
Güzel para eder.
<chuckles> Yani şimdi mesela bazı kuaförlerde saçını kestiğin zaman senin saçını başka yerlerde kullanıyorlar mı?
Tabii tabii. Bizim saç kullanılmaz. Uzun saçlar kullanılır sadece. O da bayan kuaförlerinde. Benim dedem mesela eskiden bayan kuaförlerini gezermiş, saç toplarmış. Bir çanta saçı topluyor, onu da götürüyor perukçuya satıyor. Bu da bir sektördü mesela.
Hmm.
Yani dedem öyle dedi.
Ben saç kestirdiğimde saçlarımı isterim geri mesela.
Uzun. Ha, o sana dedim ya kişisel.
Hı? Hı hı.
Ama bayan kuaförlerinde uzun saçları böyle birikenleri toplarlar. Perukçulara satarlar, perukçular peruk yapar. Şimdi mesela bizde kellere şey yapıyorlar. Ee, nedir onun adı? Protez saç. Bunlara gerçek saç kullanıyorlar.
Yok, erkeklere yapıyorlar, o var.
Yapıyorlar.
Protez saç.
İşte o da sizin kestirdiğiniz saçlardan yapılıyor.
Şimdi erkeklerin ne var biliyor musunuz? Şimdi bazı erkek arkadaşlar var, top sakal bırakıyor. Ondan sonra top sakal bıraktığında orada saçları değişik. Şey, top sakal bıraktığında eee, çok yakışıklı görünüyor. Sakalı kestiğinde
Tavuk gibi çıkıyor.
evet, çok çirkin görünüyor. Yani ben onu çok kişi görmüşüm böyle.
Bizde de oluyor. Mesela askere gidecek gençler oluyor. Sakallı makallı geliyor, sakallarını bir kesiyoruz. Çocuk kendine küsüyor. Çünkü sakallı e, çıktı çıkalı sakallı duruyor. Bir anda kesince aynadan kendine küsüyor.
Evet, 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 evet.
Ağlayanını bile gördüm yani. Sakalı gidince.
Anladım. Teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için.
Rica ederim.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. İzleyenlere de yine gençlerimiz hakkında duyarlı olalım. Gençlerimizi çalışmaya yönlendirelim. Hani okuma yeteneği olan okumaya. Ama okumada yeteneği olmayanın el becerisine göre bir işe verelim. Yani bu halkı güçlendirmek.
Ama şimdi insanlar bir şeye zaman harcıyorsa para getirmesini de istiyor doğal olarak yani.
Yani üre-, üretmek. Üretici bir ülke değiliz. Şimdi on beş yaşında bir çocuğun paraya ihtiyacı olmaz.
Hı hı.
on beş yaşında bir çocuk okula gideceğine işe gidecek.
Hı hı.
Parayla bir işi yok o çocuğun. Ailesi zaten geçindirecek. Okula gittiği zaman para harcayacak.
Hı hı.
Aksine küçük bir meblağ da olsa çocuk para kazanmayı öğrenmesi lazım. Tabii ki işle beraber.
Hı hı.
Okumada para yok. İşte direkt para kazanarak başlıyor. Yani artık günümüzde para da var.
Evet. Hı hı.
Öyle. Yani gençlerimizi duyarlı duyarlı yetiştirelim bence.
Evet, YouTube kanalıma abone olun. Hoşça kalın. N B B Medya T V.